Köprü otoyol ücretlerindeki artışla akaryakıt zamlarını gerekçe gösteren otobüs firmaları tasarruf kararı aldı. Olan müşterilere ikram edilen keklere oldu. Birçok firma ikramları kaldırdı. Şehir içi servislerin kaldırılması da gündemde.
Soğuk sıcak ikram servisimiz başlamak üzeredir. İkram sehpanızı açmanız önemli rica olunur.
Bir su ikram etmek bu kadar pahalı mıymış?
Sefer başı 400 TL.
Bu kadar mı iflas etmişler?
Göze gözükmeyen büyük maliyet.
Otobüsçüler isyanda. Bazı firmalar hem şehir içi servis hizmetini hem de ikramı kaldırdı.
Çünkü maliyetler yükseldi. Otobanlar, köprü fiyatları yüksek.
Otobüse 15 kişi koyuyorsunuz. Akaryakıt parasını karşılamıyor.
Mazottaki dalgalanma, köprü otoyol ücretleri derken artan maliyetler otobüs firmalarının canına tak etti. Onlar da maliyeti düşürmek için kendilerince bir yol bulma peşindeler. Bundan böyle otobüsteki ikramları ayrıca servisleri kaldırmayı planlıyorlar.
İkramın toplam giderlerdeki payı %9, %10.
Otobüsçüler maliyeti düşürmek için ikramlar kaldırılsın diyor ama gelin görün ki yolcular aynı fikirde değil.
Yani her şey bitti de püsküvit keke mi kaldık şu anda?
Bu yükü taşıyamıyor otobüsçü.
Uzun yolda verilen zaten çok mahdut bir şey.
Yiyen parasını ödesin.
Belki de birçok insan almıyor bile yani.
Otobüs firmaları geçtiğimiz günlerde bir araya geldi. Masada şehir içi servislerin kaldırılması da vardı.
Kaldırılmasın.
Sefalet yani bu.
Firmalar birlik sağlayamadı. Şimdilik en azından yeni yıla kadar servisler devam edecek ama sonrasında paralı olabilir.
3 lira 5 liralık bir rakam, biz havaalanı gibi 15-20 lira 30 lira istemiyoruz. Maliyetimizi karşılayalım.
Otobüs içi ikramlarsa firmaların inisiyatifine bırakıldı.
Şehirler arası otobüslerde bir su alabilir miyim dönemi kapandı. Nedeni muavinlerin işine son verilmesi. Büyük bir otobüs şirketi ikramları ve muavinleri kaldırdı. Uygulamanın sektöre yayılması bekleniyor. Muavinler iş kaybetme korkusunda, şoförler her iş bize kaldı isyanında.
Ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip.
Birçok insan işsiz kaldı, öyle mi?
Evet, evet.
Otobüslerde hostlar kaldırıldı.
Neden kaldırıldı?
Burada kim oturuyordu efendim?
Burada hostes oturuyor.
Boş görüyorum.
Şu an yok. Kaldırdılar.
Önce ikramlar, sonra o ikramları servis edenler. Firma el değiştirince otobüs koridorları hostsuz kaldı.
Olan hostlara mı oldu yani?
Aynen, olan hostlara oldu.
Otobüs firmasını başka bir şirket satın alınca yolcu taşımacılığındaki tüm ezberleri bozdu öyle ki önce ikramlar kaldırıldı, daha sonra da son olarak host hizmeti servis dışı bırakıldı. Tam 500'ü aşkın host da işsiz kaldı.
Çoğu arkadaşlar işsiz kaldı. Hani bizim de kazancımız düştü bayağı bir.
Hostsuz yolculuklar nasıl geçiyor efendim?
Çok berbat.
Efendim şehirler arası yolculukların olmazsa olmazıdır. Hostlar, muavinler ve işte bu koltukta oturuyorlardı. Yolcuların her türlü problemleriyle, sıkıntılarıyla ilgileniyorlardı ama yeni düzenlemeyle hostlar işsiz kalınca bu koltuklarda boş kaldı. Host olmadan yapılan yolculuklarda problemler de peş peşe gelmeye başladı. Yolcular karıştı, valizler kaybolmaya başladı.
Host olmadan seyahatler, yolculuklar nasıl oluyor?
Yani Bursa'da inecek yolcu İstanbul'a geliyor. Hani Balıkesir'de inecek yolcu Ümraniye'ye geliyor.
Peki yolcu unutma, ince yeri hatırlayamama.
Tabii bagaj kaybolma var, yolcu unutma var. Sorunlar daha çoğaldı burada.
Sürücüler de, otobüs kaptanları da mağdur. İşsizlik korkusu diğer firma çalışanlarını da sarmış durumda.
Kendi işimizi kendimiz göreceğiz her zamanki gibi.
Zor olmuyor mu efendim öyle?
Zor oluyor ama yapacak bir şey yok yani. Mecbur gidip geliyoruz.
Yolcu su ister, çay ister, midesi bulanır, poşet ister.
Sizde peki işsiz kalma korkusu var mı? Size de sıçrar mı bu iş?
Tabii bize sıçrar yani.
Diğer otobüs şirketleri de benzer bir uygulamaya geçecek mi zaman gösterecek.
Olmaz yani. Muavinsiz araç bence olmaz.
Kabin memurumuz Murat, seyahatiniz süresince sizlere eşlik etmekten onur duyacak.
Alman usulü diyorsunuz. Yalnız Almanlar yenilince siz de yenilmiş sayılırsınız. Türk insanını kek meşrubatla sınamayın. Düzenleme umarız bulaşıcı olmaz.